Aa.
I
What? Telefonu çalıyor. Sen telefonunu aç, telefonunu. Gel buraya gel.
No.
Evet arkadaşlar. Haydut'tan patlayıcı mermi almaya gittim. Sonra Ozan da dediğim gibi bu server'a girmişler galiba öyle kaynatırken. Ee, bu Ozan bu küçük eve atmış. Burada erimiş base olduğunu söyledi. Base eriyor. Daha açılmamıştı base. Ben de geldim tekrar base'e bakmaya ve durum çat. <laughs> Oğlum bu ne? Abi.
Dur çekme geliyor.
Oy. Buralara baktınız mı? Buralara boş herhalde.
Baktım baktım buralar boş. Bak bunun altı var ya, bunun altı bak altı. Bu kasaların altı metal ya. Neyin de bunun altı eriyor metaller bak.
Aa dur.
Üstüne durdum.
Buldum. Work üç var burada.
Heh bak.
Patlayıcı mermi basayım kanka.
Evet. Heh aynen.
Buradan yaralım beşli.
Oraya gireceğiz.
Abi. Girdin mi sen?
Giriyorum giriyorum şu an. Deli bir dur.
<laughs>
Aa, o ne?
Ne? O ona ben kıramadım. Kayan var diye kıramadım ama bunu bir kır istiyorsan.
Aha adam var.
Ne bu, burası spam noktası, naked olabilir.
Adam var, silah alacak. Bu sen misin?
Yok ben değilim, ben değilim, ben değilim. Ben değilim.
Kestim adamı.
Silah sesi yapmışken bence oraya da kır. Ya da bekle beni, ben de balta kazma alayım. Ananı satayım.
Kırdım T C. T C. Full open. T C gitti. Oy! Ozan çabuk gir Ozan. <laughs> Ozan filcher'lar yatıyor yine.
Gel.
Aa, T C patlatabilirim. Atarsam ama ses çıkar. Çabuk gel.
Yani.
Girdin mi sen?
Giriyorum, giriyorum, giriyorum.
Abi ne zaman başlayacak?
Neye başlayacak?
Ne zaman gireceksin haydi?
Giriyorum, iki dakikaya oyundayım. yedi bin yüklendi şu an.
Abi.
Oha Mert abi o ne?
Lan sizin bulduğunuz erimiş base var ya.
Aha.
Ee, açıldı bak şurası. T C yerine odun bıra- odun olmuş. Bir kırdım T C. Seçil de buldu.
Valla.
Vallahi billahi o...
Berat silahları üstüne çek istiyorsan benim base'in oraya gel.
Doluyum dolu. Proje bas, ben base'i sihirleyeyim dur. Odun var, patlayıcı madde.
Oha patlayıcı madde. Ee, şey. Şey sayıt çeksenize alt otu.
Hello, I am friendly. I want to be slave.
O git bir, bir daha göster.
I want to be a slave.
Hello I'm friendly diyor. Biri var Ozan.
Aa şeyin arkasında.
Don't kill me. I want to be a slave.
Berat burası spam noktası ya kanka, normaldir adamın olması.
Don't kill me.
Ben
I am
Oğlum headshot attım adama.
geldim buraya.
friendly. I want slave.
Okey okey. Okey okey.
Please let me be a slave.
Naked bak, acıma acıma sık kanka.
Kanka haydi.
Geliyorum, geldim. Base'in önüne gel benim.
Geldim geldim. Aç kapıyı.
Ben içerideyim, dışarıdayım kanka.
Sen misin bu? Gel.
Benim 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 benim. Takım al beni.
Aç kapıyı. Aldım.
Gel.
Bir daha bir daha bir daha. Bir daha.
Gel. At burayı istiyorsan.
Koş koş koş. Koş sen. Koş. Kodluğun var, çıkar kilidini. Sen koş base'e.
Tamam.
Dışarıdakini at abi kod.
Dur oğlum ya.
Ne var base'de şimdi?
Ne yok ki?
Oy! Bolt falan var.
Her şeyi topla gel.
Silahlara bak.
T C patlatacağız birazdan.
Oraya droplayayım mı? Sandık basabiliyor musun?
He?
Sandık basabiliyor musun?
Basamıyorum.
O zaman oradan alacağız T C'yi patlat.
Aynen aynen.
Yapıştır seçili.
Abi şansa bak.
Güzel.
Aldım T C'yi.
H Q'lara bak.
Güzel eşki var. Oy.
Geliyorum geliyorum. Çekiç değil mi?
Evet evet. A K. iki A K.
Oy ya ki.
Dur çekme, geliyorum.
Kanka birkaç bir şey aldım. Sandık çeksen sandık çek. Hemen seni base'e götürek. Yürü. Adamlar gelecek çabuk. Sandığı çek. Üsttekileri aynen aynen.
Çektim. iki, üç tane aldım.
Oy roketlere de atıyorlar. Gel gel gel.
üç tane sandık aldım.
Gel. At hemen.
Naked var. Öldü.
Ay korktum oğlum.
Hello, don't kill me. I will be slave. Please. Please don't kill me. I will be a slave.
Gel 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 Berat, Beyze gel. Beyze gel.
I have nothing on me.
Yapıştır.
Dur T C'ye koyacaklar. T C'ye atalım ilk önce. Okey. A K'ler.
Bakayım ne çıktı. Oy mermilere bak.
Dur dur geliyorum.
Baktın mı sen buraya?
Tabanca mermisi mi?
He.
Onları görmüştüm ben tabancaları. Aynen. Arkalarında. Oy A K'ler. Component. Tamam.
Başka ne var burada? Oha silahlara bak.
Ee, mermileri çek.
Dur çekiyorum ben.
Boltları aldım. Bunları al abi.
Silahları full çekiyorum.
Çek çek çek. Adam geldi. Adam geldi Ozan.
Naked olabilir.
Büyük bir ihtimal. Sen dur burada. Silahları çektin mi?
Burada evet.
Aa burada. Aa yarı oto da var. O da öldü. S M G sensin.
Çık çık base'e geçelim. Çık benim benim benim. İyi Thompson çekeyim ben.
A K sıktık ya. Base'i büyütsene sen hemen bir önden.
H Q alsak mı?
Manyak mısın oğlum?
<laughs>
Ben hemen şey yapmam lazım. Oradaki loot'u buraya taşımamız lazım. Sen base'i önden büyüt. Dur, dorken falan atarlar şimdi bunlar gelip. Erimiş base olduğunu gördüler ya.
Önümü görmüyorum ki.
Allah'ım. Bunlar da orta yer gelmiş. Diğeri neredeydi Arda?
Öbürü çimenlerin arasındaydı. Onu aldın mı?
Hangi çimen işte? Aldım, çimeni almadım.
Abi seviye tezgah gerekiyor diyordu.
İşte work üçü sök götür hemen. Diğer nerede öldü Ozan?
Dur geliyorum geliyorum geliyorum.
Şurada aynen. Okey. Aldım aldım ben.
Aldın mı?
Aldım aldım.
Güzel. Gel hemen.
Bunları alayım. Tamam.
Ne, ne var onlarda?
Çöp.
Var mı bir şey?
Aroto maroto.
Çok güzel loot çıktı ha.
Acayip ya.
Work, work'ü de alacağım.
Al al work üç al.
Oha güzel H Q'lara bak.
Oğlum muazzam loot çıktı ya.
Evet arkadaşlar, yine bir erimiş base. Bizimkiler bana yatak attı. Bu sefer de Arda bulmuş <laughs> erimiş base'i. Bir Ozan bir Arda buluyorlar bakalım. Şimdi nerede tüm itemler? Topladınız mı? Oy.
Bu sandıklarda.
Sol üstte var, sağ altta, her yerde var.
Salt. Güzel abi.
Artık bu full gear'lar. A K falan.
Azmatı alayım. Sol üst. Nice abi.
Format ne abi?
Bak burada da var, burada da var.
Abi al bunları, bunları giy.
Oy.
Burada da var Berat, burada.
Al bunları giy abi.
Geliyorum kanka.
Sağ altta.
Zinciri giyelim. Oy, bu taşlar maçlar var ya, bana çok lazım. Okey, oy. Mis mis mis. A K alayım, bolt alayım. Aa, roket de mi çıktı?
Aha.
Nerede roket atar?
Roketler nerede? Bu solda olması lazım. Çık.
Benim üstüm full bu arada. Çekil bakayım.
Ben böyle gerekli şeyleri alayım. Ne alayım? Yarı ok alayım.
Oy mis. Patlayıcı madde de çıktı.
Roket atarı alayım.